Millet İttifakı'nın etkili yetkili isimlerine dayandırılan bir haber. Ee, seçimden sonra eğer Millet İttifakı kazanırsa ekonominin dümenine Ali Babacan geçecek diye. Bu doğru mu bu haber?
Bu bizim herhangi bir siyasi partiyle konuştuğumuz bir husus değil. Bu ve buna benzer konular partiler arasında hiç konuşulmadı bugüne kadar, hiç değerlendirilmedi. Ama ben şunu söyleyeyim, biz yeni hükümet yapısında yirmi tane bakanlık olacak. yirmi bakanlığın bütün çalışma alanlarını biz buraya hazırladık. Yani yirmi tane bakanlığı beş yıl boyunca meşgul edecek her şey hazır. Konu hukuk adaletse burada bakın yüz doksan sekiz maddelik yargı reformu eylem planımız var. üç yüz elli dört maddelik temel haklar eylem planımız var. beş yüz maddelik eylem planı. Biz DEVA Partisi olarak her şeye hazırız. Sağlığa da hazırız, eğitime de hazırız, güvenliğe de, dış politikaya da, ekonomiye de, hepsine, hepsine, hepsine biz hazırız. Ne olursa olsun, ne olursa olsun şu, şu devasa bir rehber, bir ansiklopedi. Kaldı bir de ortak politika metnimiz var. Biz hepsine hazırız. Hiç sorun değil yani. Bir ülke nasıl yönetilir, bir devlet nasıl yönetilir, kurumsal yapılar nasıl ayağa kaldırılır, tamamına, tamamına hazırız. Sadece çalışmalarla değil, insan kaynağı yapısı olarak da hazırız. Diyin ki, diyelim ki Sağlık Bakanlığı'nın yeniden düzenlenmesi mi gerekiyor? Hangi pozisyona kimi istiyorsunuz? Hazır, hazır insanlar. Sapasağlam, dürüst, işin ehli. Eğitim tarafında nasıl insanlara ihtiyacı var?
Mevcut kadrolardan da yararlanacak mısınız mesela?
Hepsi hazır. Sapasağlam. Tabii ki, tabii ki. Devlet yapısı içerisinde çok düzgün insanlar var, işin ehli insanlar var. Fakat düzgünse, dürüstse zaten dışarı itiliyor. Çünkü dürüstler yanlışlara izin vermiyor ya. Kardeşim bu her şeye itiraz edip duruyor ya. At bunu kenara diyorlar yani. Dürüst insanların dışlandığı bir yapı şu anda. Ve sırf denileni yaptığı için, sırf hiçbir şeye itiraz etmediği için ve yanlışların içinde olmaya da razı oldukları için görevlendirilen bir sürü yanlış insan şu anda görevde. Bu bakanlıkların içerisinde kıymetli ne kadar insanlar var inanın. Yani onları hemen hemen şey yapın, o bakanlık içerisinde şu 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 tecrübesi var, ahlakı düzgün, göreve getir, tıkır tıkır sistem yürümeye başlar. İnan, İnan bu işleri hiç yapmamış olsak, ben tam on üç yıl bu hükümette olmasam, tam on bir yıl bu ülkenin ekonomisinin başında olmasam diyebilirim ki ya çok zor iş ya, karışık.
Ali Bey.
Değil ya. İnanın devlet dediğiniz kurum demek. Kurum dediğiniz insan demek. Düzgün insanları doğru görevlere getirdiğiniz anda, bir de koordinasyon ve istişare mekanizması kurduğunuz anda tıkır tıkır yürüyor işler. Tıkır tıkır yani.
Deva geliyor.